Kabil Habil'i neden öldürdü?
Şeytanın etkisindeydi. Kabil bir makine o, var olan bir varlık değil. Yani ölü. Habil canlı olan, ruh sahibi olan o. İşte Allah ölüyle dirinin farkını göstertiyor. Katil tinetli, deccal tinetli ilk insan, ilk deccaliyet hareketidir. Kabil'in hareketi, ilk deccaliyet hareketidir. Münferit deccaliyet hareketidir. Bundan sonra da o gelişmeler devam etmiştir.